yirmi Mayıs itibariyle aslında biz bunun etkilerini almaya başlarız. Yani mesela yeni fikirler.
Hı hı.
En büyük etkisi budur. Birçok yeni fikir içerisinde olacağız. Zihin berrak, parlak, e, çok çok e, düşünce üretecek. Mesela çok alternatif, çok seçenek. E, çünkü çok zekidir. Merkür de ikizlere geçecek çünkü. Yani Merkür ikizlerde çok pratik, zeki. E, orada çok güçlüdür bu arada Merkür ikizlerde ve Başak Burcu'nda. Dolayısıyla da e, bence içinden çıkamadığınız, e, belki fikir üretemediğiniz, tıkandığınız ne varsa bu ikizler yeni ayı hakikaten açacak. E, mesela içerik üreticisin sen. E, senin için bu anlamda çok işine yarayacak, çok faydalı olacaktır. Yeni insanlar tanıyacak e, birçok arkadaşlar. İşte sosyal projelerde, sosyal platformlarda daha fazla insana ulaşmakta e, oldukça e, bereketlidir.